Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sadece 500 kupa olmayan tek karakterim Surge kaldı arkadaşlar. Onun da 470 kupası var. Onu da bugün 500 yapmaya çalışacağım. Şurada bir tane ücretsiz kutumuz varmış. Bakalım ücretsiz kutudan ne çıkacak bize? Hiçbir şey tabii ki çıkmadı. Bir keresinde karakter çıkmıştı. O şansımı tekrar arıyorum ama bulamıyorum. Surge'le girdik arkadaşlar. 30 kupaya ihtiyacım var. 30 kupa sonra Surge'de 500 kupa limitini aşmış olacağız. Ondan sonra 600'lere doğru hedefimizi belirleyeceğiz. Şöyle Surge'de kim var yanımda? Colt var. Bayağı da uzak yere verdi bizi. Şunların üçüne odaklanalım. Şunların üçüne odaklanalım. Dynamite geldi. Şunu alabiliriz. Şunu bir tane alıp kaçalım oradan. Sıkışmayalım orada. Sıkışmayalım. Surge birinci seviyede çok ağır arkadaşlar. Evet, şurada birini temizledik. Surge de gitti. Dynamite gelmeden şuradan bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Şu alt tarafa biraz odaklanayım. 3 takım kaldı. 3 takım kaldı. Şurada biri var. Orada bir Surge var ama onun leveli şu an yüksek. Şu tike oynayalım. Tamam, geliyorum. Bibi geliyor. Levelimi arttırmam lazım. Yukarıda bir tane Surge var. Ona dikkat etmemiz lazım. Aynen öyle. Güzel. Colt onu görmüş zaten. Şöyle biraz geri çekilelim. Tick biraz zorladı bizi. Colt'a biraz destek vermeye çalışıyorum. Orada yedik. Burada bir Surge daha var. Sıkıntılı. O da bir level. Bir seviye ama 4 tane yükü var. Bizim de 4 tane yükümüz var. Alt taraflar biraz sıkıntılı. Şu Tick çok can sıkmaya başladı. Tick bak can sıkmaya başladı. Alın onu. Yaklaştırmıyor kendini. Güzel oynuyor. Şimdi onu sıkıştıracağım burada. Onu şimdi sıkıştıracağım. Geldim Colt. Şöyle bir yükseltelim. Şu Bibi'yi alacağım. Orada sıkıştım. Ölmek üzereyim. Kaç oradan. Ve o tik beni aldı arkadaşlar. Bir türlü ezemediğimiz tik beni aldı. Üçü Nani aşağıda. Nani beni gördü mü acaba? Frankenstein'a odaklanmış durumda o. Bir kişi öldü. Kaldı 9 kişi. Kupa kaybetmek istemiyorum. 5 tane kaybetmişim zaten. Evet, Frankenstein'ı aldı. Frankenstein kaçamadı. Şöyle şuralarda biraz gezinmek istiyorum. Leon'u da aldı. Yok, Frankenstein orada. Şu Nani'yi sıkıştırmak istiyorum ama. Bakalım vurabilir miyim onu? Mesafem çok kısa. Mesafem çok kısa. Aşağıda Bibi var. Sıkışırım burada. Buradan kaçmam lazım. Evet. Nani'ye bir tane vurdum. Nani bir tane daha yerse ölecek.
Nani'nin menzili o kadar uzun ki. Geliyor. Nani'ye gidiyorum. Nani'ye gidiyorum. Attım. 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 Evet. Nani'yi aldım arkadaşlar. Nani'yi aldım. Şunların ikisini aldım. Kaçtım oradan. Şurada biri var mı? Nani orada multi kullanılır mı? Alan bitmiş zaten. B dur. Sakin ol. B sakin ol. Daha henüz 6 kişi var arkadaşlar. B'nin canı bitmek üzere. B'ye vurmam lazım. B'yi sıkıştırmam lazım orada. Onun multisi de hazır. Multiyi yersem ölürüm. Şöyle bir tane vurdu bana. Olsa ama sıkıştıracağım. Onu oradan çıkartmamam lazım. Arkadan biri gelmezse onu öldüreceğim. 2700 neredeyse kritik vurdu bana. Geliyor. Beni alabilir. Beni alabilir arkadaşlar. Sıkıştım. Kaç oradan ve dediğim gibi arkadan biri gelmeseydi belki alabilirdim ama multi yedim zaten. Yine kupa kazanamadım. Kazandım. 2 kupa kazanmışız arkadan. Oyunun en kötü bölgesindeyim. Şu anda nereye saklansam burada beni Darly görecek ve multisi hazırlanırsa bana doğru yuvarlanacak. Onu biliyorum. Şu aşağılarda birileri var. B oraya gitti, tamam. B'yi aldı Darly. B'yi aldı. Bir tane vurabilir miyim ona? Vuramadım. Multisi doldu yine. Hiç bir tane bile yük alamadım arkadaşlar. 5 kişi kaldık. Tamam. Kupa kaybetmeyeceğimiz garantilendi. Şuralarda birileri varmış. Şöyle ortaya doğru gideceğim. Bibi aşağıda. 5 kişi var. Darly yukarıda tehlikeli. Şu taraflara da kaçamıyorum. Çünkü evet. Bibi 12 tane yük yapmış. 12 tane bana geldi. İşte tam, tam düşündüğüm gibi arkadaşlar. Bibi şurada Penny var. Penny benden kaçtı. Güzel. Kaçması güzel oldu. Siz birbirinizi alın. Rosa aldı. Rosa'nın enerjisi çok düşük. Bana geldi yine. Orada da Bull var. Bull geldi. 3 kişi kaldı arkadaşlar. 3 kişi kaldı. Evet, Bull kaçmak üzereydi. İkisini birden aldım. Çok güzel oldu bu. Şu üst tarafta biri olabilir. Şöyle bir tane atacağım buraya bir denemek için ama mesafesi o kadar. Evet, biri var orada, gördük. Gördük. Orada Rico saklanmış. Rico orada saklanmış. Alandan ölürsün Rico.
Neredeyse alacak beni. Neredeyse beni alıyordu Liko. Ateş etmeden gitseydim öldürecektim. Bee'nin multisi doldu arkadaşlar. Şu an işim çok zor. Bee'nin multisi doldu. Multi yemeden şuradan kaçmam lazım. Multi yersem ölürüm. Yukarıda biri daha var. Şu iki tanesi bende kalır mı? Oo, kaç tane Bee var burada? Burada çok Bee var arkadaşlar. 4 kişi kaldı. Biri yukarıda, ikisi, biri solumda, biri karşımda. Şu aşağıdakini sıkıştırmak istiyorum. Çünkü aşağıdakini en azından sıkıştırmak istiyorum. Bırakın anlaşmayı. Oyununuzu oynayın. Şu yukarıdakini oynayın. Bak anlaşmayı teklif etti ama nasıl ateş ediyor gördün mü? Evet, onu aldı. Onu ben alayım. Onu ben alayım. Teşekkür ederim. Çalıların içine oyna. Çalıların içine. Bana değil. Çalıların içine oyna. Kaç tane bir var? Güzel. O da onu aldı. Ben de seni almak istiyorum. Hızım güzel arkadaşlar. Bunu alabilirim. Her şeyini harcadı. Multisi hazır. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Multisi. Evet arkadaşlar. 8 kupa kaldı. 500 kupaya. Şuradaki iki kutuyu alabilir miyim acaba? Ama Darle beni rahat bırakmaz. Ben buradan uzaklaşıyorum. El Primo da var orada. Siz kapışın. Siz kapışın. Darle gel. Darle gel. Kaçma. Gel gel. Tamam tamam. Teşekkür ederim bana geldiğin için. Bana hediyen için teşekkür ederim Darle. Bu güzel oldu. Şu El Primo da iyi oldu. El Primo gel. Şu multiyi üçlemem lazım. Gel buraya. Gel buraya. Aşağıdan biri sıkıştırmaması lazım beni. Şöyle uzaktan bir tane vuracağım ona. Kaçtı. Önüne attım. Yaklaşırsa beni bitirebilir. Güzel oynuyor. Güzel oynuyor. Bir tane vurdum. Güzel. Şunu en azından üçlemem lazım multiyi. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha. Altta Piper da pusudaymış arkadaşlar. Piper da pusuda. El Primo yukarıda saklandı ama Piper da tehlikeli şimdi oldu. Bumerang. Bumerang'a bir tane vurdum. Takıldım. Az daha. Az daha kalıyordum. Bir tane daha vurabildim. O da bana vurdu. Şunun içine gireyim derken o yok oldu oradan. Bumerang bir dur Allah aşkına. Dur. Tamam gel gel. Gel. Gel tamam gel. Hadi oynayalım. Hadi oynayalım gel. Piper alttan geliyor. O sıkıntılı. Piper sıkıntılı arkadaşlar. 9 tane de yük yapmış. Şunların ikisi anlaşmalı galiba.
Evet, bunların ikisi anlaşmalı. Zaten kim kime vurdu belli değil arkadaşlar. İkinci olmuşum. O karışıklıkta ikinci olmuşum. Herkes birbirini öldürmüş orada. 8 kupaya ihtiyacım vardı zaten. Tam tamına 500'de kaldık arkadaşlar. Surge'ü de 500 kupa yapmış olduk. Toplamda kupamız 16.329 oldu. Bir sonraki hedefimiz arkadaşlar 17.000 kupa olmak. 17 kupayı da diğer karakterleri 600 kupaya sırayla çıkartmaya çalışacağım. Hepsi 500'ün üzerinde. Elimde olmayan da 3, 6, 7 tane daha karakter var arkadaşlar. 7. seviyeye yükseltmiyorum dediğim gibi daha önce de söylemiştim. 7. seviyeye yükseltirsem aksesuar veriyor. Aksesuar vermesini istemiyorum. Çıkmayan karakterlerin çıkmasını istiyorum kutulardan. O yüzden yükseltmiyorum bunların seviyelerini şimdilik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.